Evet canlar, acemi testi birdeyiz ve birinci sorumuzla başlıyoruz. Bakın A B C üçgeni verilmiş. Burada bakın eşit açılar var, bölünerek gelmiş. Canlar, şimdi biz bu açılara alfa alfa ve teta teta diyelim şu şekilde. Öncelikle taradığım üçgene dikkat edin bakın. İç açılar toplamı yapacak olursanız eğer iki alfa artı teta'nın seksen olduğunu söyleriz. Sonra canlar bir de şu taradığım üçgene bakın. Eğer buraya iç açılar toplamı yapacak olursak da alfa artı iki teta'nın da yetmiş olduğunu söyleriz. Şimdi biz bunu taraf tarafa bir toplayalım. üç alfa artı üç teta eşittir yüz elli. Her tarafı üçe bölecek olursak alfa artı teta'nın elli olduğunu söyleriz. Bu bir dursun bakalım. Büyük üçgene dikkat edin. Büyük üçgende x artı iki alfa artı iki teta eşittir yüz seksen olmuş olacaktır. Canlar alfa artı teta elli ise iki alfa artı iki teta yüzdür. O zaman x'e seksen gelmiş olacaktır. İkinci sorumuzda bakın açıların oranlamaları verilmiş. B açısı soruluyor canlar. Öncelikle bakın burada A açılarının oranları farklılık gösterdiği için eşitlemek için bunu iki ile genişletiyorum. Yani A açısı bölü M B açısı, yani B açısının ölçüsü e, dört bölü altı olacaktır. Bakın artık biz A'ların ölçülerini eşitlediğimiz için oran olarak A'nın ölçüsüne dört K diyebiliriz. B'nin ölçüsüne e, altı K diyebiliriz. C'nin ölçüsüne de beş K diyebiliriz. Bakın bunların toplamı yüz seksen yapacaktır. Yani on beş K eşittir yüz seksen ise K'mız buradan on iki gelmiş olacaktır canlar. B soruluyor. Bakın burada K yerine on iki yazarsanız cevap yetmiş iki gelmiş olur. Üçüncü sorumuzda pistten yeni havalanmış bir uçağın arka uç noktası ve ön uç noktası A, şey B olmak üzere A ile B noktalarının pist üzerindeki iz, iz düş, dik iz düşümleri arasındaki mesafe yüz yirmi metre olarak verilmiş. Uçağın boyu soruluyor. Canlar şuradan şöyle bir çizim yapıyorum. Çünkü şu boya geçmek istiyorum. Bakın paralel çizdim. A üssü B üssüne paralel çizdim. Şimdi burası da yüz yirmi olmuş olacaktır. Bakın burası karşılıklı kenar mantığından yirmi. Buranın tamamı yüz on ise buraya doksan gelmiş olacaktır. Bakın canlar şuraya Pisagor yapacak olursanız uçağın boyuna x dedim. dokuz, on iki, on beşin on ile genişletilmiş hali var. O zaman cevap yüz elli gelmiş olur.
Dördüncü sorumuzda A ve B ağaçları arasındaki mesafe on sekiz metredir. Bu iki ağacın gölgeleri günün bazı saatlerinde aynı noktada bitmekteymiş. İki ağacın gölgelerinin aynı noktada bittiği anda üç metre uzunluğundaki A ağacının gölgesinin uzunluğu dört buçuk metre. Buna göre B ağacının uzunluğu soruluyor. Canlar, şimdi ee, aynı noktada gölgeleri bitiyor ise mantıken gölge bu tarafa doğru değil bu tarafa doğru olması gerekiyor. Çünkü bu uzun bu kısa ya. Yani bunların gölgeleri şöyle gelmesi gerekiyor. Şöyle birazcık uzatıyorum. Aynı nokta burası olsun. Şöyle de şunu uzatıyorum. Bakın burada şöyle ve şöyle bir temel benzerlik oluşturacak şekilde bir hamle hazırlıyorum. Canlar, ee, şimdi üç metre uzunluğundaymış bu ağaç. Ee, ağacının çünkü üç metre olduğu söylenmiş boyunun. Gölgesinin de uzunluğu şurası bakın dört buçuk metreymiş. Bakın şurası on sekiz. Canlar, bize uzun ağacın boyu soruluyor. Bakın temel benzerlik teoremi dört buçuğun yirmi iki buçuğa oranı, dört buçuğun yirmi iki buçuğa oranı eşittir üçün x'e oranı demiş olacağız. Bakın bunlar sadeleşsin, bire beş olsun. İçler dışlar yaparsak cevap on beş gelmiş olur. Beşinci sorumuzda A B C üçgeni verilmiş. E D açıortaymış. Paralellik var bakın E F ile B C paralelmiş birbirine. Uzunluklar yazılmış, X sorulmuş. Canlar bakın şuradaki Z'yi kullanırsanız buraya da nokta açı gelecektir. Şu üçgen ikizkenar oldu. Noktanın karşısı dört ise bu noktanın karşısı da dörttür. Paralellik olduğu için büyük üçgende temel benzerlik yapıyorum. altının ona oranı dokuzun x artı dört oranı. Şunlar sadeleşsin. üç ile sadeleştirsem ikiye üç. iki ile de onu sadeleştirdim bire beş. İçler dışlar x artı dört eşittir on beş geldi. X'imiz buradan on bir olmuş oldu. Altıncı sorumuzda A B C üçgeni verilmiş. A D doğru parçası açıortaymış. Diklikler verilmiş. Uzunluklar yerleştirilmiş. X soruluyor. Canlar bakın şurası dik olduğu için üç, dört, beş özel üçgeni vardır. Bir de açıortayın özelliğinden kaynaklı. Açıortay kolunun üzerinden yan kollara inen dikmeler eşit olacağı için X de dört gelmiş oldu. Yedinci sorumuzda bir uçağın ucuna etki eden manyetik kuvvetler ve rüzgara bağlı olarak rota hesaplaması şekildeki gibidir. Ee, bakın T K doğru parçası ile K C doğru parçası birbirine dikmiş. Yani şurası dikmiş. E canlar burası dik olacaksa şuranın bakın elli olduğunu söyleriz doksan yapsın diye.
Ve K E ışını, bakın daha doğrusu K E doğru parçası burada sınırlamış. K E doğru parçası T K Y açısının açıortayı ise o zaman yirmi beş yirmi beş diye bölünecektir. T K E, e, soruluyor bize. Aynen bakın cevabımız yirmi beş gelmiş oldu. Sekizinci sorumuzda aşağıda ölçüleri verilen dörtgen şeklindeki bahçenin bir kenarına sürgülü, sürgülü kapı yapılacaktır. K ve M uzunlukları arasında farkları on sekiz metre bağıntısı bulunduğuna göre kapının yapılacağı X kenarının uzunluğu sorulmuş. Canlar, şimdi ben şu kenarın uzantısını şu şekilde devam ettiriyorum. Burayla da birleştiriyorum şu şekilde. Çünkü eşkenar üçgen üretelim şu şekilde. Bakın şuraya altmış gelecektir. Şurada doksan. Bakın buraya da otuz kalmış olacaktır. Öncelikle şöyle diyebiliriz. Tabi bakın dikkat edin, o X dediğimiz şurasıdır. Canlar altmış x'i görüyor ise otuz kök üçe bölünmüş halini görecektir. doksan da otuzun gördüğünün iki katını görecektir. Şimdi bizim oluşturduğumuz üçgen eşkenar olduğu için bu uzunluklar birbirine eşit olacaktır. Yani K artı x bölü kök üç ile e, M artı iki x bölü kök üç birbirine eşit olacaktır. M'yi bu tarafa, x bölü kök üçü bu tarafa alırsak k eksi m eşittir iki x bölü kök üç eksi kök x bölü kök üç olacaktır. Bakın şunu soru vermiş bize on sekiz eşittir, burası x bölü kök üç oldu. İçler dışlardan cevabımız on sekiz kök üç gelmiş oldu. Dokuzuncu sorumuzda A B C dik üçgeni verilmiş. A açısı doksan derece on altı. A B C üçgeninin alanının tam sayı değeri olarak en az değeri isteniyor. Bakın bir üçgenin alanını nasıl buluyoruz canlar? Şu şekilde yükseklik indirelim. Bakın H olmuş olsun burası. Şimdi dikkat edecek olursak eğer e, bir üçgenin alanı taban çarpı yükseklik bölü iki şeklinde bulunuyor. Yani o zaman burası sekiz H gelmiş olacaktır. E canlar, şimdi yükseklik ile ilgili tam sayı olsun diye bir şey demediği için biz bunu tam sayı getireceğiz. E biz H'a bir bölü sekiz verirsek sekiz çarpı bir bölü sekizden cevabı bir bulmuş oluruz. onuncu sorumuzda A B C üçgeni verilmiş. Bakın üç kenarı biliniyor. O zaman aklımıza Heron gelecek canlar. İlk önce çevreyi bulalım. Bakın çevre yirmi gelmiş oldu. Yani biz buna aynı zamanda iki U değişkenini veriyorduk. Ee, pardon otuz gelecek. yirmi değil otuz gelmiş olacak. yirmi otuz. Canlar U dediğimizde yarım çevre on beş olmuş olacaktır. Kökümüzü açtık. on beş çarpı on beşten dokuz çıktı. altı, on beşten on çıktı beş. on beşten on bir çıktı dört. Şimdi şu beş çarpı üç. Şu üç çarpı iki. Ee, bakın şu üçler bir tane çıkartacak. Şu beşler bir tane çıkartacak. dört iki diye çıkacak. Ama burada bunun eşi olmadığı için kökün içinde kalacaktır. Bakın cevap otuz kök iki gelmiş oldu.
Son sorumuzdayız canlar. Dik kenar uzunlukları dört birim ve sekiz birim olan üç adet gönye ile aşağıdaki şekil elde edilmiştir. Buna göre şeklin sınırladığı taralı bölgenin alanı kaç birim karedir? Bakın o e, taralı alan bir üçgendir canlar. Şimdi şu dört, şu sekiz, e, burası pardon şurası sekiz, burası sekiz, burası dört, burası dört, burası sekiz. Şimdi dikkat edecek olursanız eğer tabanı sekiz seçecek olursam şöyle bir dik indirecek olursam bakın zaten burada sekiz, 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 sekiz diye bir kare oluştu. Ben bu yüksekliği indirirsem bu da karenin bir kenarına eşit olacaktır. Bakın taban çarpı yükseklik bölü ikiden cevabımız otuz iki gelmiş oldu.